Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız iş yerinizde rızıkların açılması, bereketlerin açılması için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır aynı zamanda. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin, iş yerinizin yakın bir yerine toprağa gömün. Kısa sürede olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem tutsak etme büyüsü yapıldıysa size bunu bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün ve kısa sürede bu kağıdın içinde olumlu sonuç göreceksinizdir. Şimdi bu yaptığımız işlem öncelikle bir ekran görüntüsü, daha sonra bilgisayar çıktısını alıyorsunuz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.